Merhabalar. Tabii ki bildiğimiz gibi malum koronavirüsle beraber yaşamaktayız. Kurban satışlarımızla ilgili çok ciddi etkilemedi ama %5, %10 gibi etkileme var. İnsanlarda bir tedirginlik var. Kurban alırken çekimser davrandıkları bir gerçek.
Kurban kesim yerleri için belediye ile birlikte ne gibi önlemler alındı, alınacak?
Tabii ki bizim kurban kesim yerlerimizde belediye ve müftülük olarak ruhsatlandırma, yani müracaatlarımızı yapıyoruz, dilekçelerimizi verdik. Gelen de işletmelere geldiler, kontrollerini yaptılar. Eksikler olan arkadaşlara uyarıldık. Eksikler olmayanları devam etmek şekilde koronada biraz daha dikkatli olduğunu, sosyal mesafenin daha iyi olması gerektiğini, hijyen şartlara eldiven gibi, ne bileyim maske gibi bulundurmamızı gerektiğini, bunlarla ilgili bize önerilerde, tavsiyelerde bulundular. Biz de gerekenleri yapmaktayız. Tabii ki bizim burada bir müşterilerimizden taleplerimiz var. Kurban kesim yerlerine çok fazla izdiham olmamamızın tavsiye ediyoruz. Bir hisse alacak kişi ailesiyle 5 kişiyle değil de sadece bir kişi gelse yani daha da uygun olacağını düşünüyoruz. Kurban yerlerine izdiham yaratmayacağımızı düşünüyorum. Onun için kurban sahiplerinin sadece gelseler daha mümkün olursa daha da iyi olacak. Değilse korona olmasa da hepsi onların bizim müşterimiz değil, misafirimiz olarak kabul ediyorduk ama bu yıl korona olduğu için çok izdiham olmaması için hisse sahiplerinin gelmesine uygun olduğunu düşünmekteyim.
Siz bu konuda bir önlem aldınız mı başkanım?
Tabii ki biz Kırmızı Et Üreticiler Birliği olarak üreticilerimizi uyardık, kesim yerlerinde yaptık. Biz de kendimizin de yapmış olduğu işletmemizde önlemlerimizi aldık, hazırlıklarımızı yaptık. Şu anda kurbana hazır şekilde beklemekteyiz.
Peki kurban fiyatlarının hangi aralıkta olması bekleniyor?
Kurban fiyatlarımız geçen seneye göre yem fiyatlarındaki artışlardan dolayı bir %10 ile %20 gibi artışlar söz konusudur. Danada 8.000 TL'den başlayıp 25.000 TL'ye kadar, küçük başta ise 1000 liradan başlayıp 3000 TL'ye kadar küçük baş satışları bulunmaktadır.
Kurban kestirecekler nelere dikkat etmesi gerekiyor başkanım?
Tabii ki kurban alırken kurbanlığımızı almış olduğumuz hayvanlarımızın herhangi bir kulak, ağız, burun gibi bir eksiklerin olmamasını, kulağının topal olmamasını, kulaklarının düzgün olması, tüyünün parlak olması, akıntının gelmemesine dikkat etmemiz lazım. Yaş aralığına da dikkat etmemiz lazım. Bu danada 2 yaş, küçük başta 1 yaş, toklularda ise annesinden gelişmiş olabilirse, daha iyi görüntüsü varsa 6 ayda da kurbanlık yapılabileceğini düşünüyoruz.
Başkanım kesim yerlerinde dediğiniz maske, eldiven zorunlu mu yoksa?
Bize öneri olarak, zorunlu olarak bir tebliğ gelmedi ama Sağlık Müdürlüğümüzden olsun, müftülüğümüzden olsun bunları bulundurmamıza yarar olduğunu, hatta çalışanlarımın sağlık sertifikalarının da olmasını önerdiler.
Peki başkanım, son sorumuza gelelim. Etin taşınması, saklanması, tüketilmesi konusunda ne gibi önerileriniz olacak? Şu anki halkımız ne gibi hatalar yapıyor etin saklanmasıyla ilgili? Hani
Tabii ki çok güzel bir soruya değindiniz. Ben bundan önce de bir önerim var. Kurban alacak kardeşlerimizin son ana kadar bekleyerek daha uygun, daha ucuz aldırma düşüncelerine girmesinler. Uygun gördükleri yerlerden hayvanlarını alsınlar. Son günümüzde hayvan kalmadığı zaman biraz fırsatçılara şans veriyoruz. Onun için uygun gördükleri yerde almalarını diliyorum.
Sormuş olduğun soruyla ilgili, et saklamayla ilgili ülke olarak çok ciddi hatalar yapmaktayız. Kesilmiş olan kurbanların %25, %30'u gibi heba olarak çöpe gitmektedir. Bu da nedir? Ufak tefek ciddi hatalar yapıyoruz. Kurban yerinde kesmiş olduğumuz şu şekilde genelde bize koli veya poşetle vermiş oldukları etimizi bu şekilde dolaba koyuyor. Bu yanlış. Bu şekilde dolaba koymamız kesinlikle koyduğumuz zaman alt kısmı soğuyor, üst soğuyor ama ortadaki kalan etlerimiz yanıyor ve kasaba gittiğimiz zaman etimize bu şekilde konunca etinin bozulmayacağını düşünüyor ama tam tersine bozuluyor. Biz bunu evimize geldiğimiz zaman, kurban yerinin kesimden geldiğimiz zaman zaman kaybetmiyoruz. Bu parçalarımızı çıkarıyoruz. Mümkünse klimalı bir ortamda bir saat kadar dışarıda havalandırıyoruz. Havalandırdıktan sonra dolabımıza, raflarına sebze ve meyveleri dışarı çıkarak etimizi bu şekilde çiziyoruz. 1-2 saat sonra da alt üst yaparak ters çevirmemiz gerekiyor. Kasabımıza ise ikinci veya üçüncü gün gidiyoruz. Etimizin soğuk zincirini yakaladığımız takdirde kasabımızdan kıyma ve kuşbaşı yaptırmış olduğumuz etlerimizi şu şekilde küçük küçük parçalar yaparsak, dolabımızın üst kısmında olan derin dondurucuya koyduğumuz takdirde bunları da düzgün bir şekilde ilk gün için öbür konu. Bu şekilde ilk günde koyduğumuz zaman şu aradaki etler yanma yapabiliyor. Bunu bu şekilde çizerek belirli sertliğimizi yakaladıktan sonra bir alt üst yapmamıza mutlaka yarar var. İkinci gün üstte yığalım. Bu etimizi bir yıl kullanalım. Herhangi en ufak bir sıkıntı olmaz. Ama poşetiyle etimizi dolabımıza koymak çok sakıncalı olduğunu düşünüyorum. Zaten 38 derece ısı var. Yaza geldi kurbanımız. Bir de camda 36 derece ısı var. Poşetin içine girdiğini düşündüğümüz zaman çok ciddi sıkıntı yaşar. Etimize yanma ve kokuşma oluşmaktadır. Tavsiye olarak kesinlikle kasabımıza ikinci ve üçüncü gün gitmelerini öneriyorum. Poşette ve koldeki etimizi kesinlikle dolabımıza koli ve poşetiyle değil raflarına çizerek koymamızı öneriyorum. Şu görülmüş olduğu şekilde raflarımıza altlarını üstlerini bu şekilde yiyoruz. Bir iki saat sonra ters yapabiliriz. Değiştirebiliriz.